Herkese merhabalar. Life After'ın yeni etkinliğinde iki yeni görevimiz var. Bunları birlikte yapmak istiyorum ben bugün. Burada hastalıklı arama görevimiz var. Burada bize birer tane hastalıklıya dönüşebilmemiz için reaktif veriyor günlük ve bu reaktifleri aynı zamanda savaştığımız zaman da veriyor gün içinde. Zaten burada yazıyordu gün içinde 10 tane alabilirsiniz diye. Burada hastalıkları ve hastalıkların hangi haritada çıktığını gösteriyor. Oyun yol göstermek adına bizlere harita görevlerimizi nerede yapmamız gerektiğini söylemiş ve bu yüzden küçük ödüller koymuş. Ama biz istersek reaktiflerimizi kampımızda da ya da herhangi bir yerde de açabiliyoruz. Burada önemli olan işte 3 tane zombiyi de bulup onunla etkileşime geçebilmemiz ya da fotoğrafını çekebilmemiz. Bendeki reaktifi gümüş kanat üstünde açmam gerekiyor. Şart değil ama ödül için bunu yapabilirim. Ama şu an burada kimse yok. Reaktifi nerede açabilirim diye düşünüyorum. Kalabalık bir yerde açabilirim. Kalabalık neresi olur? Bir mistiğin olduğu yerde açacağım şimdi ben. Hastalıklının olduğu yere geldim şimdi. Burada değişimi yapacağım. Öfkeli enfeksiyon reaktifi, hastalıklı öfke. Şimdi burada ben değiştim. Buradaki diğer oyuncular eğer hala benim değiştiğim zombi ile etkileşime geçmedilerse burada gelip benimle etkileşime geçebiliyorlar.
Buradaki etkileşimleri tamamladıktan sonra tekrar bir sonbahar ormanına gidip orada bir şey var mı diye bakacağım. Herhangi bir oyuncu dönüşmüş, fotoğrafını çekebileceğim ya da etkileşime geçebileceğim. Evet, burada bir oyuncu var. Fotoğraflarını da çekebiliyorsunuz. Fotoğraf her zaman kabul etmiyor. Ben bir 10-15 kere fotoğrafı çekip öyle kabul ettirdiğimi de biliyorum. Yani her zaman kabul etmiyor fotoğrafı. Etkileşime geçmek daha garantili oluyor. Burada diğer bakın hastalıklı oyuncu da var. Annem arıyor. <laughs> Evet, şimdi burada onunla da etkileşime geçtim. Şimdi sadece kadın zombi kaldı. Burada kadın zombiyi de gördüm. Onunla da etkileşime giriyorum. Kontrol ettiğimde kadın zombi kabul etmediğini gördüm. Yeniden tekrar etkileşime geçiyorum. Şimdi bakıyorum olmuş. Bu zombi araştırması görevini hallettim. Diğer etkinlik görevimiz Yarının Diyarı. Buradan kampımızdan giriş yapıyoruz. Burada görevlerimiz var. Burada yapacağımız atış yarışması, atlı karıncaya binme ve 3 tane balık tutma görevimiz var. Önce atış yarışmasını yapacağım. Şurada yakınım çünkü. Burada yaşlı adamı ve kıza vurmamaya çalışıyoruz. Zombilere vurmaya çalışıyoruz. İşte kafadan vurursan 3, vücudundan vurursan 2, yaşlılara vurursan puanın düşüyor.
Daha sonra buradan atlı karıncaya doğru ilerliyorum. Atlı karıncaya binme görevim var. Atlı karıncaya da biniyorum burada. Sonra tek görevim kaldı. Balık tutma. Burada hızlıca 3 tane balık tutacağım. Bir de burada tuttuğumuz vatoz ve palyaço balığı vardı. Onların yemeklerini de göstereyim sonunda videonun. Önce balıkları tutayım. Burayı olabildiğince hızlandıracağım şimdi. Şimdi tüm görevlerimi bitirdikten sonra burada çarkı çevireceğim. Günlük 3 tane görevimiz oluyor. 3 görev de bize bu kabaktan veriyor. Aynı zamanda burada sandıklarda da bu kabaklardan çıkabiliyor. Böyle deniyoruz. Daha hiç güzel bir şey çıkmadı bana. Umarım bir gün. Bunları her gün yapmaya gayret ederim. Çünkü kabaklar toplanıyor. Galiba belli bir sayıya geldikten sonra bir şey açılacak. Şimdi bu iki görevi tamamladım ben. Evime gidiyorum. Burada iki tane vatoz balığı yakalayabildim. Tarife yetecek kadar ama palyaço balığı yakalayamadım. Çok uğraştım. Videoyu kestim bayağı. Vaktim de dar olduğu için. Onun tarifini sadece size sözlü olarak vereceğim. Vatoz balığı kullanarak yaptığımız yemekte iki tane vatoz balığı ve iki tane biber koyuyoruz.
Palyaço balığı yemeğinde de bir tane kabak, iki tane un ve bir tane palyaço balığı koyuyoruz. Bu yemek kazma hızını arttırıyor galiba. İkinci şansını falan arttırıyor. Tabii şu an onu ben yapamıyorum. Vatoz balığı yemeği gayet güzel. Yani her gün mesela oraya balığa bırakıp zaten 50 tane balık tutma hakkınız var orada. Hızlıca incelediğimde tat 4'te, insansı, hastalıklı ve vahşi hasarı %8'de gayet iyi bir yemek. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.